Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükseleni, güneşi ya da ay burcu yengeç olan canım takipçilerim. Bugün sizler için hem tarot hem kahve fincanına özel bir niyet açılımı yapacağım. Niyetinizi güzelce tutun, şöyle bir içinizden geçirin. Ben de niyetlerinize ortak olup niyetiniz niyetimdir deyip başlayacağım. Bu arada kanalımdaki Yengeç Burcu'na özel çekilmiş haftalık ve aylık tarot, kahve ve aklınızdaki kişi açılımları var. Henüz izlemediyseniz onlara da mutlaka göz atın. Belki aradığınız cevaplar çoktan oralarda sizi bekliyordur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hadi bakalım, niyetlerinizi tuttunuz mu? Ben başlıyorum. Ee, ilk olarak tarot kartlarından başlayayım. Şu destemi alayım. Daha sonra kahveye geçelim. Niyetlerinizi tuttunuz mu? Kalbinizden geçirdiniz mi? Niyetiniz niyetimdir. Hızlı ve kısa bir şekilde enerjilerinizi dağıtıp okumaya başlayacağım. Yüksek enerjili kartlarım, enerjisi yüksek tarot kartlarım diyorum bu kartlarıma. Gerçekten de öyleler. Durmam gereken yer oluyor sevgili arkadaşlar. O yüzden böyle dağıtıyorum. O an durmam gerektiğini hissettiğim an duruyorum. Şu ışığın açısına bakayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları böyle sizi e, daha da güçlendirmiş, bir imparatoriçe haline getirmiş diyebilirim. E, kendi iç gücü, e, gücünüzle yeni başlangıçlar e, yapma zamanındasınız. Ölüm kartıyla beraber başlangıçlarınız söz konusu. Kendinize sahip çıktığınız sürece kimse sizi böyle kolay kolay yıkamaz. Çabalarınız, emekleriniz var. Bunların karşılığında çok güzel bir şekilde alacaksınız. E, kendinize sahip çıkmayı ihmal etmeyin. Kendinize ilgilenmeyi, kendinizi sevmeyi unutmayın. Hemen devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada özellikle kule kartıyla beraber hemen yanında Aziz kartı da çıkınca çok masum ve temiz kalpli bir insan olduğunuzu söyleyebilirim. Ama gözünüzü açmanız gereken bazı insanlar söz konusu. Ee, çok çekici görünüp sizi kolayca kandıran e, biri olabilir çevrenizde. Bu kişiye karşı artık gardınızı alacaksınız ve bunu fark edeceksiniz. Sizi yoran ne varsa da hayatınızdan çıkaracaksınız ışık hızıyla diyebilirim.
Şimdi aklınızda bir kişi söz konusu ve o kişi e, dönüp duruyor böyle de aynı yerde. Yani kalbinizden çıkarmıyorsunuz, yerini de değiştirmiyorsunuz. Hep aynı yerde dönüp duruyor. Bu kişiyle ilgili olarak bazı şeyleri netleştirmek istiyorsunuz aklınızda, kalbinizde, hayatınızın en önemli yerinde. İçten içe e, hala size değer verdiğini de hissediyorsunuz veya hissetmeye başlayacaksınız. E, bir açıklama duymaya da ihtiyacınız söz konusu. Bu konuşmada yakın bir zamanda e, Kupa Şövalyesi ile birlikte yakın bir zamanda bu konuşmanın gerçekleşeceğini de size söyleyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, karmik bir döngüye tekrar tekrar girdiğiniz olmuş gibi görünüyor. Aynı dersi farklı kişilerle yaşamak sizi yormuş olabilir. Artık bu kısır döngü e, son buluyor diyebilirim size. E, kendinize şefkatle yaklaşmanız gereken bir zamandasınız. Kendinize değer verin. İlk kartlarımda da aynı şekilde çıktı. Şimdi de aynı şekilde çıktı. Kişiler farklı ama olaylar aynı gibi görünüyor. Bunun sebebi de bir tık daha kendinizi önemseyip kendinize değer vermeniz gerekiyor. Böyle yaptığınız zaman emin olun ki süreç çok daha farklı ve çok daha güzel bir şekilde devam edecek. Şimdi geçmişinizde bir kişi söz konusu ve bu kişi maddi manevi anlamda sizi yıpratmış olabilir. Siz bu kişiye zamanında aşıklar kartına göre çok aşıkmışsınız ve bu kişi de sizi böyle maddi manevi e, yıpratırken herhangi bir şey hissetmemişsiniz gibi. Artık bu ilişkiyi tamamen hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Hala devam ediyorsanız veya hala unutamadıysanız bu kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. E, mantığınızla aldığınız kararlar sizi artık e, bu dönemde daha iyi koruyacak. Kalpten değil de Kupa Kraliçesi ile beraber artık mantığınızı kullanıp yolunuza devam edeceksiniz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar böyle size açılmak isteyen, size kalbini vermek isteyen diyebilirim bir kişi söz konusu. Yalnız bu kişi konuşmuyor. Çok şükür ki güneş kartı geldi. Ee, hiç konuşmayacakmış gibi sandım. Ee, bir kişi söz konusu ve bu kişi istediklerini dile getiremiyor. Size karşı duygularını söyleyemiyor. Ee, bu kişiyle aranızda güçlü bir enerji söz konusu. Onun duygularını fark ettikçe de e, size de böyle sanki bir şeyler başlayacak ve yakın bir zamanda dediğim gibi güneş kartıyla birlikte e, bu kişiyle bir e, konuşmanız, bir açılma, e, bir başlangıç konuşması söz konusu olacak diyebilirim size.
Ama bu kişi yakınlarınızda biri. Yani belki de hiç hissetmediğiniz veya hiç düşünmediğiniz bir anda beklemediğiniz biri olabilir. Uzun süredir bir teklif bekliyorsunuz veya bir başvuru yapmışsınız, sonucunu bekliyorsunuz, bir para bekliyorsunuz. Yani bir beklentiniz söz konusu. Bu beklentiniz her neyse bu size doğru geliyor. Bu evlilik de olabilir, iş de olabilir ya da yeni bir ortaklık da olabilir. Sizi tamamlayacak bir yoldaşla bir araya gelme ihtimaliniz de çok önemli. Çok yüksek ihtimalle olan bir durum. E, ve bu durum da sizin için çok önemli diyebilirim. E, bu kişi hayatınıza geldiğinde, eğer bu bir ilişki olarak karşınıza çıkacaksa, bu kişinin birazcık hayat yorgunluğu, Kılıç Kralı ile birlikte e, hayat yorgunluğu olduğunu söyleyebilirim. Güçlü, kuvvetli e, bir insan olabilir, orta yaşlarda olabilir veya yaşına göre olgun olabilir ama e, bir tık yorgun bir kişi olarak görünüyor hayattan ve yaşadıklarından dolayı diyebilirim. Şimdi tarotu hemen kaldırıp ara vermeden, enerjiyi bozmadan güzel bir şekilde kahveye doğru hemen yöneleceğim. Tekrardan niyetinizi içinizden geçirmenizi size öneririm. Niyetiniz niyetimdir diyerekten <clears throat> çok pardon, kahveyi açıyorum. Bu ne böyle sıkıntılarınızı dağ gibi yapmışsınız sevgili arkadaşlar. Bu kadar çok düşünmeyin. <clears throat> Önce bir göz atalım fincanımızın içinde ne var? Dikkat çekici bir şey var mı yok mu diye. Şimdi arkadaşlar böyle içinizde patlamak e, üzere olan bir doluluk söz konusu. Sanki böyle birine içinizi döküp e, rahatlamak istiyorsunuz. Derdinizi tasanızı boşaltmak istiyorsunuz. Ama her seferinde doğru zaman bu zaman değil deyip geri çekiliyorsunuz gibi görünüyor. Oysa konuşsanız o yük böyle omzunuzdan bir anda kalkacak gibi, size ferahlık getirecek gibi e, biriyle konuşmak size iyi gelecektir diyebilirim burada. Şimdi fincanınızın üst tarafında kalabalık bir ortam söz konusu. Düğün ya da açık alanda bir eğlence olabilir. Ee, o ortamda böyle biriyle karşılaşacaksınız. Bu karşılaşma hayatınıza yeni bir yön verebilir. Belki yeni bir dostluk, belki de uzun süredir e, beklediğiniz bir teklif olabilir. Ama güzel bir karşılaşma ve orada yüzünüz gülüyor diyebilirim. Ayaklarınız böyle yerden kesilmiş de söz konusu. Şimdi bir süre önce e, yardım istediğiniz, yardım umduğunuz birisi söz konusu. E, ama bir türlü size böyle el uzatmamış. Artık onun gelmeyeceğini kabullendiğiniz anda bambaşka bir kapıdan içeri gireceksiniz. Yani o kişiyi umut bağlamışsınız. E, bence bundan vazgeçmelisiniz. Vazgeçtiğiniz anda çok temiz ve ferah bir kapı size doğru açılıyor.
Şimdi fincanda çıkan bir hayvan e, figürü var. E, bana kalırsa bir deveye benziyor diyebilirim ama böyle sanki yük taşıyan bir katır da olabilir. Yani şimdi bu şey demek oluyor. E, yükünüz ağır ama yükle birlikte gelen bereketiniz de söz konusu. Böyle demek daha doğru olabilir. Emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını alacaksınız. E, girmiş olduğunuz bir sınavın sonucunu güzel bir şekilde alacaksınız. Bir ilişkiye emek verdiyseniz bunun e, sonucu evlilik olabilir diyebilirim. Yani emek verdiğiniz bir şeyin karşılığıdır. Şimdi bazı borçlar ve çözülmemiş konular canınızı sıkıyor. Bir anda e, bitsin istiyorsunuz. Bir an önce onları halledip kendi yolunuza bakmak istiyorsunuz. Fincanınızın üst tarafına çıkmış. Bu hafta bu konulara netlik kazandırma haftanız olacak. E, bu hafta size iyi bir hafta olarak gelecek ve bu konularda bir rahatlamanız söz konusu. Fincanın hemen üst taraflarında yakın bir zamanda diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada fincanınızın dibinde köşe kısımda kısa boylu bir kişi görüyorum. Bu kişi böyle sanki size e, huzursuzluk veriyormuş gibi. Hep alttan almışsınız bu kişiyi, hep idare etmişsiniz ama artık böyle içten içe yeter demişsiniz. E, veya yeter diyeceksiniz. Bu kişinin kim olduğunu bilmiyorum ama kısa boylu bir kişiye karşı, yani çok kısa demeyeyim ama uzun değil yani bu kişi ya. Aynen, uzun demeyeyim. Kısa yani. E, bu kişiye yeter diyeceksiniz artık. Çünkü e, huzursuzluğuna daha fazla dayanamıyorsunuz. Evinizde, hanenizde birazcık sıkış, e, sıkışmışlık hissi var. Ama dışarıya adımınızı attığınızda bir ferahlık söz konusu geliyor. Yani evde sıkınsınız, bıkkınsınız. E, ev, dışarıya çıktığınızda bir ferahlık söz konusu geliyor. E, bu yeni bir taşınmanın ya da mekan değişikliğinin habercisi olabilir, değiştirmeniz gerektiği söyleyebilir veya evinizde nazar söz konusu olabilir. Bu da sizin üzerinize ağırlık yapıyordur. Böyle bir şey varsa da e, sirke, e, sirkeyle evinizi temizlemenizi size tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar burada böyle sizi e, çok bekleyen biri var. Böyle birileri sizi biriyle tanıştırmak ya da buluşturmak da istiyor olabilir. Ama bu buluşma aşkla ilgili de olabilir, işle ilgili de olabilir. Yani tam direkt aşk diyemem, işle ilgili olma ihtimali yüksek. E, kesin olay şu ki o kişiyle yollarınız kesişecek. Ve güzel bir yolda birlikte görüyorum sizi. Ve bu size iyi gelecek. Evet, niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim.
Neden atmıyorsunuz bu sıkıntılarınızı arkadaşlar? Üç tane e, dileğiniz var. İkisi birleşti gibi diyebilirim. Bir tanesi olmadı gibi. İkisi birleşince de güçlü bir şekilde oldu. Şunu bir atalım artık ya. Dağ gibi yaptığınız şu sıkıntınız bir gitsin. Çok kuruntulusunuz. Gitmesine izin vermiyorsunuz. Takıntılısınız. Düşünmek size iyi geliyormuş gibi hissediyorsunuz ama size iyi gelmiyor. Çok fazla düşünmeyin sevgili arkadaşlar. Tabağın içinde hala hareket halinde düşünceleriniz, sıkıntılarınız. Neyse şimdi fincanımızın, e, pardon tabağımızın tam ortasında şurada e, uçağa benzer bir şey çıkmış. Bu uzak bir yolculuk e, olacağını söyleyebilir bize. Taşınmak veya seyahat etmek ya da bir yerden beklenen bir haberi de, haberin de gelmesi olabilir. E, güzel, ferah bir yolculuk olacaktır. Haber size güzel bir, e, güzel, ferah bir haber olacaktır. Şöyle orta kısımda bir at gibi bir şey çıkmış. At mı? Evet, bu at. Ee, bir at çıkmış ve onun üzerinde de güzel bir kuş görünüyor. Tavus kuşu diyebilirim. Yani bu bize diyor ki hem gücünüz hem özgürlüğünüz artacak. Ee, kaderinizin ipini siz elinize alacaksınız artık. Geçmişin gölgesinden böyle sıyrılıp yepyeni bir döneme adım atacaksınız. Tavus kuşu aynı zamanda dua etmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu size söylüyor. E, dua etmeyi bu aralar bırakmışsanız dualarınızı etmeye e, devam edin. Dileklerinizi dilemeye devam edin. Tavus kuşunun kanatlarını açmış olması bunların gerçekleşeceğini bize gösteriyor. Evet arkadaşlar. Hem telveler hem kartlar bize söyleyeceğini söyledi. Umarım gönlünüze dokunan, yolunuza ışık tutan mesajlar alabilmişsinizdir. Eğer bu videodaki yorumlar size hitap ettiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi e, unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin tabii ki de öncelikle. E, kalbinizden ne geçiyorsa umarım inşallah o olur. Hoşça kalın.